Geç devam et.
Arkadaşlar bir şey oldu. Ama ne olduğunu bilmiyorum. Yani bu nasıl olabilir? Arkadaşlar bir tane daha varmış, ölmüş. Acaba arkadaşlar bu hangi şey?
Serhan, senin kaç kerevitin vardı?
İki.
İkiydi. O nereden?
Yavru bırakmıştı. Yavruyu bırakmıştı. Ben sürekli karnına bakıyordum, yoktu.
Aşkım, yavruları hemen bir anda bu kadar büyüyemez ki.
Yavruyu ben bir ay sonra gördüm. Sonra ise bir ay sonra da yok oldu arkadaşlar. İki tane gördük. Ha.
Şimdi burada kaç kerevit var? Bir, iki, bir de bu ortada var değil mi?
İki. Aa, bu dişi mi? Bu dişi. Bu erkek mi? Erkek senmiş.
Bir de böyle bir şey var.
Aha bu erkek. Bu başka. Bu başka.
Serhan, bu nasıl olabilir ya?
İmkansız. Ya hadi ya, ömür boyu oradaydı.
Hayır Serhan, kerevitler kabuk değiştiriyormuş anneciğim. Araştırdım, buldum.
Kabuk.
Kabuğunu değiştirmiş. O kabuğuymuş. Ben de dehşete kapıldım ya.
Aa.
Hiç böyle bir şey görmemiştim.
Arkadaşlar kabuğunu değiştirmiş. Anne ben bunu biliyordum anne. Anne videoda gördüm.
Biliyor muydun? Hiç demedin.
Videoda gördüm. Bazıları büyüme zamanında kabuk değiştiriyormuş.
Evet.
Zaten yavrularını bırakacakken yavrularını da bırakıyormuş orada. Yavruyu çıkınca o eti yiyerek büyüyormuş anne, bu kadar olmaya başlıyormuş.
Çok şaşkınım.
Kabuk değiştirmiş. Kabuk değişimi oluyor bunlardan da büyümek için.
Evet. Ama sen bana hiç bahsetmemiştin bundan. Benim haberim yoktu. O yüzden çok korktum.
Anne kim acaba değiştirdi?
Acaba hangisi? Bir bak hangisininki daha canlı duruyor.
Bunun bıyığının birisi kopuk ama ne de olsa uzun. Dur, bunun ayağı kaya.
Ama bir şey söyleyeceğim. O sen masaya oynattığın için mi kımıldıyor?
Dur, bunun bacağı. Anne bunun bacağı bir tane var.
İşte
Bir tane daha çıkmış bacakla. Anne dur, ben şunu bir tane atayım çöpe gitsin.
biraz sonra üstünü değiştirelim. Onu ben bilerek almadım. Sen alıp incelemek istersin diye eldiven tak eline.
<laughs> Anne cidden bunun lan kavuğu nasıl kuş kaslarını değiştirdi? İmkansız kuş.